Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Redbball serimize devam ediyoruz. Ses olmayacak tabii ki de. O ses duyamayacaksın. Dün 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 diye sesini duyamam. Bak. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Tabii ki de Ay Savaşı'nda kalmışız. Niye mağara... Mağaralardan niye başladığını ben de bilmiyorum. Şimdi ayı düzelteceğiz. Herhalde mağarayı ben bitirdim ya, oradan başlatıyor. En son kaldığımız yerden de oyunu ben bitirdim bu oyunu. on iki kere bitirdim ben bu oyunu. Hiç yani bu oyun hastası gibi bir şey mi olur? Burada ise bu, bu bölümler daha zor bence. Yani zor bana göre. Hop. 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 Arada bir Brawl Stars Minecraft gelebilir. Minecraft'ta keşke şu yüz gün benim yüz gün serim var. Onu iki yüz gün yaptım çünkü yüz gün bitmişti. iki yüz gün yapıp ona devam edeyim. Minecraft otomatik bitirmesiydim orada. Normalde o yüz gün iki ama benim iki yüz gün yaptım. Hiç iki yüz günüm yok. Onun iki yüz gün iki yapmayacağım. Size bir şey söyleyeyim. Eğer buradan zıplamaya çalışırsanız zıplayamıyorsunuz. Yani eğer bu oyunu oynayacaksınız adını vereyim Redbball dört. Bu oyun benim oynadığım oyunla tamamen aynı. Bu topla dalmak için gizli şeyler yapmanız lazım. Zaten üstüne tıkladığınızda yazıyor. Bom. Bu oyunu ben her levelinde ne yapacağımızı yüzde yüz biliyorum. Allah, şimdi burada bunu geliyor. Cap diye vuruyorsunuz. Cat cat cat. Şimdi şu gelecek, buna cat diye vuracağız. Şunu almayayım da daha güzel. Tamam. Şunu şuradan atladık mı? Sonra şöyle hop hop. Allah! Aa! Normalde işte bunlar bu, bu var mıydı ya? Vardı evet. Fabrikada bu vardı böyle. Fabrikada vardı ben biliyorum. Oh, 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 oh. Anya. Hop. Şimdi sinirleniyorum azıcık. Lütfen doğru git. Tamam, zıpladım. Şuna geçtim. Zıpladım. Belki Plants versus. Zombies serisine başlarım ama sevmeyeceğinizi düşünüyorum. Adam başlamayacağım. Belki çünkü oyunu birinde ben bir bitireyim. Bir, bir bakayım. Belki bak. Çık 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 çık. Ne yapayım diye. Burada ilk defa yeni madde karşılaşacağız. Ben söylemeyeyim, sürpriz olsun. Gel la.
Bu yıldızları almak imkansız gibi gelmişti ben de ilk oynarken. Şunu aldığımız zaman bakın otomatik kapanıyor. Tekte bu bölümü geçeceğim için biraz hızlandım. Çünkü bu bölümler daha doğrusu çok uzun sürüyor. Lan dur. Şöyle zıpla. Bu bölümler en az böyle diyelim bir bölüm iki üç dakika sürüyor yani. Bayağı hızlı olmam lazım. Ondan ben hile yapabilirim. Siz istediğiniz gibi oynayın. Benim video yetişmesi lazım. Yoksa otuz altı dakikalık videoyu üç saniyede yüklemiyor tablet. Bir beş saat en az beş saat falan lazım. Ondan biraz taktiksel oynayacağım. Şöyle hızlı olmayı oynamaya çalışacağım. Ha, bu bölüm biraz garip. Bu bölümde size açıklamam gerekirse böyle düşüyorsunuz. Sonra havadaki yıldızları yakalamaya çalışıyoruz. Aa! E biz tam yıldızda geçemedik ama. Neyse siz tam yıldızda geçersiniz. Burada yeni bir karemiz var. Bu şöyle. Chill. Chill. Bu iki kere böyle yaptığında ölüyor direkt. Bunun tek özelliği böyle ışın atması. Bu bölümde bir bölüm var böyle bir yukarı bir aşağı. Bir öyle bir şey. Tamam, şöyle. Bu ise zamanı, buna bastığında zamanlı bir süremiz var. O sürede geçmen lazım. Geçemezsen. Başlama başlama. Heh. Şöyle hepsini almaya çalışayım da. Tamam. Bütün yıldızları aldım. Lan mikrofon tersmiş. <laughs> Ya mikrofonu ters koymuşum. Bu bilerek değil. Lan lan ben anlayamadım. Ola ola. Şöyle değil mi? Bu benim bazı bölümler çok akrobatik şöyle hızlı geçmem lazım. İşte bu bu benim açık açı ara farklı en sevdiğim temalardan. Uzay teması ben seviyorum. Derken öyle değil. Bu bölümün bölümleri güzel yani. Yerin bölümü sevdiğim. Ama tamamen yaptık ya. Bak süresiz. Çok güzel, izle şimdi. Böyle yapmayacaksın tabii ki de benim gibi. Benim gibi böyle yapmayın. Siz otomatik bırakın. Ben göstermek için. Ben niye durdum ki, video daha uzayacak şimdi. Neyse şöyle bırakıyorum. Böyle uçuyorsunuz Beyblade gibi. Hop cumbala. Hesaplamışlar gidip he. Ama ulaşamıyorsunuz. Aha. Benim çok garip. Oo, ucu ucuna lazere dodge'ladım. Dodge'un ne olduğunu söyleyeyim. Fake atmak yani ıskalamak gibi. Buradan alabilirsiniz. Şimdi. Nereden fark etti ya bu? Bir de bir şey de bunun üstüne niye atlamıyorsun diye sorabilirsin. Bunun üstüne atlayamazsın. Çarpılıyorsun. Ya havada çarpacaksın öyle öldü. Şimdi akrobatik sanmayın. Bu bölüm biraz garip.
Dur bekle. Aa! Böyle işte. Böyle oradan uça uça gideceksin. Şöyle gidelim. Allah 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 Allah. Uy. Kuka. Uçuyorum. Ay ay. Oh! Aa, vur beni oraya. İttir beni. Çok ucu ucuna hayatta kaldık. Çok güzeldi. Hayır. Şimdi şuna ölüyormuşum. Çok garip bir hareket yaptım, neyse. Bu istemezseniz bunları geçmeyip son sonradan buraya giriyorsunuz. Bunları bir de öldürebiliriz ama ben biraz garip hareketler yaparım. Değmedi, değmedi. Ne değmesi? Hı. Bu çat diye vuracak. Şöyle yap. Aa! Ha. Aa, dur. Çıkmaz imkansız şu an. Burada kaldık. Ya bu bölümü normalde ben çok kolay geçerim be. Şu an ya ben kötü oynuyorum nedense. Mikrofon ters değil la, değil mi? Tersmiş yine. Ters değil, güzel. Oh! Zıpladım ki bir tane olur. Şu an e, video böyle beş dakika böyle geçecek. Ya bu ne bu, bak o değmiyorum, atıyor beni. Bak şöyle olmanız lazım. Vuy. Şurada bekleyelim. Şimdi şöyle oluyor. Bu geliyor ya. Tik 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 tik. Zıpladım zıpladım zıpladım. İşte zor burası da. En zor bölüm açık ara farklı bu. Aa! Bir şey diyeceğim, buna eğer olmadan değerseniz yine yenileniyor ya, söyleyeyim. Bak yeniledim. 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 Çat. Buradaki elektrik kesilmedi, söyleyeyim. Gitti şimdi, onu bekleyeceğiz. Şöyle istersem keserim ha. Kestim. Siz öyle şeyler yapmayın. Tamam geldi zaten. Cit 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 cit. Şöyle gidiyoruz. Zıplamayın siz. Böyle gidin. Zıplayın, boş verdim. Benim yaptığım gibi böyle zıplayın. Sonra şöyle şöyle hop. Çok güzel bölüm geçtik ama. Biraz uğraştırdım. Aha en sevdiğim bölüm. Uy, Tek yaptığım şey bu olduğu için. Ben onu alamadım ki ben. Böyle aşağı indim. Benim gibi siz koşun ya, boş verin. Böyle havada koşabilirsiniz ha. Daha hızlı gitmenize yarar. Tek fark o. Baksana buraya gelmiyorum normal. Şöyle koşayım böyle almam lazım onu da. Şimdi böyle üç saat bekleyeceğiz. Hadi. Hadi. Uçacağım. Tam uçtuk. Çok güzel. Şöyle yana değdik. One, one, one. One, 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 one. Bak böyle bilebilirsin böyle. Bu işte ters yapıyor bize bak böyle. Böyle ona karda yapıyoruz. Burada işte şöyle yapıyoruz. Şöyle. Buradan bir daha uçmam lazım. Şöyle gelip sonra böyle gelip sonra böyle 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 düşüyoruz. Böyle geliyoruz. Zıplayın siz yine de. Daha güvenli oluyor. Ama buraya girmeden önce şu yıldızları almayı unutmayın. Unutursanız bir daha almak zorunda kalırım. Ben az kalsın unutuyordum ama hatırladım. Böyle tarz bölümler var. Sen tam tersi böyle. Ha, geçti. Böyle daha zor bölümler var ha. Yani böyle kolay sanmayın. Oo, oo. Küpler de geçerli. Yani normal küpler için de geçerli. Başına bir daha dokunsam. Hayır. Az kalsın ölüyordum. Bir şey var benim. Ya buraya gelin. Şöyle zıplayalım. Cübba cübba. Artık tersiz. Bak. Dikkatli olun. Burada tuzak kurmuşlar. Sanki şey zıplaması yapıyoruz. Yani sporda zıplama yapıyorlar ya, biz zıplama onu yapıyoruz ya. Allah! Ya ben niye geri tuşuna basıyorum? İlerleyebilirim zaten. Şunu almadım. Aa, boşuna çıktım. Hızlı hızlı. Yavaşla yavaşla. Tamam. Ne oluyor lan? Tamam tamam. <gasps> Hmm. Az önce bir ses vardı lan. Bir ben nasıl ölmeyi becerdim? Allah. Hop şöyle ters atın. Mesela tam ters yönünde yapıyoruz. Orada ölmeyin. Çünkü şu aşağıdan başlıyoruz. <coughs> Girdik şöyle. Aha geldik işte benim dediğim bölüme. Burada full ilerlemeniz lazım. Bölüm bu zaten. Böyle. Böyle geçecek bölüme. Full bu sesi duyacaksınız bölümde. Lamborghini. Bugatti. Tamam şöyle atlayacağım. Sonra şuradan Gravity'yi düzelteceğim. Gravity İngilizce olarak düzelteceğim. Niye Gravity dediğimi ben de bilmiyorum. Bazı şeyler İngilizce değil. Ve burada atlamaya dikkat edin. Yani zıplayarak geçin çünkü yoksa olmuyor. Şimdi yavaş yavaş. Aha boss'a geldik. Zaten boss yazında ve bam! Boss'a geldik. Dın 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 dın. Bunun bir bölümü var ya aşırı zor. Tabi eskiden yapabiliyordu. Çocuklar için kolaydı herhalde. Bir yaş altı için kolaydı ama bir, bir yaş üstü burası çok zor yani. Ben burayı eskiden kolay versiyonu, yani zor versiyonuna geleceğiz. Aa, normalde çocuk, ben bunu ilk oynadığım zaman da bu böyle geliyordu, direkt bitiyordu bu. Böyle oluyordu, gidiyordu. Şimdi izle şimdi. Bak, bak. Eskiden bu direkt gidiyordu. Herhalde çocuk olduğum için direkt gidiyordu ama yetişkin olunca işte böyle böyle şey yapıyor. Aslında hala çocuk sayılırım ama neyse biz yapalım yine. Ben burayı seksen iki kere yaptım. Aslında bu üç kere yaptım. Çünkü yani yok. Şimdi buraya getirecek, sonra en zor bir yere geçiyoruz. Şimdi lan daha çok mu hareket edeceğiz? Da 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 dur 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 dur. Şöyle en köşeye götürecek bu. Heh, şimdi en zor yer geliyor. Bak. Niye zor diyorsunuz abi işte çok kolay diyebilirsin ama. Aa bu bu sizin bu sefer kolay verdi bana bilerek. Bu normalde yanlardan falan sekiyor. Normalde şöyle yanlardan falan sekiyor. Seni şöyle kötü sıkıştırabiliyor. Ama aslında şöyle şöyle yapsam ben geçerim. Ay bu normalde böyle bir gravity aşağı, bir gravity yukarı, bir gravity aşağı, bir gravity yukarı yapıyor. Öyle öyle seni sıkıştırıp öldürüyor.
Şimdi kranını öldüreceğiz. Tabi sonraki bölümde. Dın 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 dın. Mağaralar. Bu bölümde en zor bölüm geldi. Reklam geldi. Reklam değil aslında. Bu oyunun reklamı. Neyse ki bugünkü videomuz bu kadar ve bye bye.